Dünyada milyonlarca erkeğin mutluluk kaynağı V-Pills artık Türkiye'de. Erkekler için özel olarak üretilmiş olan V-Pills, Amerika'da 1,5 milyon erkeğin seçimi. Sağlıklı bir cinsel hayat, maksimum güç, maksimum performans için sizlere V-Pills'i öneriyoruz. Seçkin bilim adamları tarafından tüm dünyada tam bir erkeklik geliştirme formülü olarak değerlendirilmektedir. V-Pills %100 bitkisel bir ürün olup yan etkisi bulunmamaktadır. Erkeklerin yaşamış olduğu işlevsel problemlerin giderilmesine yardımcı olan V-Pills, doğada bulunan şifalı bitki özlerinden elde edilmiş mucize bir formüldür. Bugüne kadar yaşadığınız problemleri unutun. Erken boşalmadan sertleşme sorununa, sperm sayısının azlığına karşı doğadaki bitkilerden destek alabilirsiniz. Sayısız faydası bulunan Çin ginsengi, Ginkgo biloba, azgın teke otu, saw palmetto, V-Pills'te bulunan önemli bitkilerden bazılarıdır. Bu şifalı bitkiler sayesinde her erkek maksimum performansa, maksimum güce ve mutlu bir aile hayatına sahip olabilecektir. V-Pills'i tok karna günde 2 tane almanız yeterli. V-Pills, gençlik ve güçlülük hissine, sinir sisteminizin düzenlenmesine, hormon üretiminin desteklenmesine ve kan dolaşımının artmasına yardımcı olur. Erkeklerde bulunan corpora cavernosa adındaki süngerimsi dokuya heyecanlanıldığında yeterince kan pompalanmaması erkeklerde ereksiyon gücünü düşürür. V-Pills bu dokuların kapasitesini artırmaya destek olmak için bilim adamlarının çalışmaları üzerine geliştirilmiştir. V-Pills, Amerika ve Türk Tarım Bakanlıklarından izinli bir üründür. V-Pills sizlere uzun süreli sağlıklı cinsel hayat ve maksimum mutluluk sağlar. Mutlu bir aile hayatı için V-Pills size yeter. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu tamamen doğal ve bitkisel ürün V-Pills, ücretsiz kargoyla kapınıza kadar gelsin. Aldığınız ürünlerin orijinalliğini kutu üzerindeki hologram barkod numarasından sahte vpills.com adresinden kontrol edebilirsiniz. Bu harika ürünü almak için Türkiye'nin her yerinden hemen sipariş verebilirsiniz. Kargo ücreti ve KDV dahil V-Pills sadece 129 lira. Alacağınız iki ürün 258 lira yerine sadece 229 lira. Durun, daha bitmedi. Bilim adamları tarafından tavsiye edilen 3 kutuluk kullanım bedeli 387 lira yerine sadece 299 lira. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. V-Pills kullanın, mutluluğunuz ömür boyu sürsün.